Benzer yetişme şartlarına sahip bitki ve hayvan topluluklarının içinde barındıran bölgelere biyom denir. Aşağıdaki tabloda bazı hayvan türleri verilmiştir. bir. Deve, iki. Kurt, üç. Şempanze, dört. Bizon, beş. Karibu, altı. Rengeyi, yedi. Kertenkele, sekiz. Gergedan, dokuz. Akrep. Tabloda numaralandırılarak verilmiş olan hayvan türlerinden hangileri aynı biyom içerisinde yer alır? Değerli arkadaşlar, yukarıda bize benzer yetişme şartlarına sahip bitki ve hayvan topluluklarının içinde barındıran bölgelere biyom denir demiş. Arkadaşlar biyomlar kara biyomları ve su biyomları şeklinde ikiye ayrılıyordu. E, aşağıdaki tabloda bize sekiz tane hayvan ismi verilmiş ve soruda tabloda numaralandırılarak verilmiş olan hayvan türlerinden hangileri aynı biyom içinde yer alır diye sorulmuş. O zaman biz biyomların isimlerini yazalım arkadaşlar. <clears throat> Deve biliyorsunuz çöl biyomunda, kurt iğne yapraklı orman biyomunda, şempanze ekvatoral yağmur ormanları biyomunda, bizon savan biyomunda, karibu tundra biyomunda, e, altıdaki rengeyi yine tundra biyomunda, kertenkele çöl biyomunda, gergedan savan biyomunda, akrep ise çöl biyomunda. Şimdi A seçeneğine bakalım. iki, üç, dört demiş. iki iğne yaprak, üç yağmur ormanları, dört savan, hepsi farklı bölge. B'ye geldik, bir, yedi, dokuz demiş. bir çöl, yedi çöl, dokuz çöl. Evet, hepsi çölde. Bu olabilir. C'ye geldik, beş, altı, sekiz. beş karibu tundra, altı tundra, evet, sekiz savan olmadı arkadaşlar. D'ye geldik, bir, üç, altı demiş. bir e, çöl, üç ekvatoral yağmur ormanları gitti. E'ye geldik, iki, beş, sekiz iğne yapraklı orman, tundra ve savan, hepsi farklı bir bölge arkadaşlar. Bu yüzden bu da olmaz. Aradığımız aynı biyomda bulunan hayvanlar bir, yedi, dokuz, yani e, deve, kertenkele ve akrepin bulunduğu B seçeneğidir.